Günaydın. Denize gidiyoruz. Şu saçımı açayım ya. Herkese günaydın. Şu an saat yediye geliyor. Kahve koydum. Oldu bence. Şöyle üstüme mayomu giydim, gösterdim zaten. Normal elbisemi de yanıma alacağım. Şimdi çantanın içerisine neler koyacağım, onları göstereceğim. Allah, çantanın içerisine neler koyuyorum. Şöyle buz koydum. Yarım paket daha vardı. Şöyle Eti Porsuk'un iki tane çizgi koyuyorum. Şöyle bir tane de hoşbeş koyayım. Çiğdem koydum. Daha sonrasında şöyle iki tane Niğde gazozu koyuyorum. Şöyle iki tane de dondurulmuş çöptüreğim var. Onlardan koyacağım. Şöyle bir tane, bir tane daha Nesquik alayım. Şuradan. Ya da Nesquik yerine çilekli süt içeceğim ben. <laughs> Çilekli sütüm. Şöyle de bir tane Nesquik, bir tane de. Bunun içi boş kaldı. Bunun içine de buzla su koyacağım. Şimdi Türk kahvesi yaptım. Bir de kaldırayım. Şöyle Türk kahvelerimizi içelim. Sonra da çıkıyoruz artık. Valla kamerayı nasıl tuttuğumu bilmiyorum.
Kokmuşuma bakın ya. Kokmuş, teslim olmuş gibi yatıyor. Bu arada salona getirdik şu yatağımızı. Yatak odamız boş çünkü yatak odamızdaki klima gidek gitmiş artık. Bizim bir tane daha klimamız vardı ama onu taktırmadık. Bu klima da Hakkı rahmetine kavuştu. Öyle şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Hadi uyan. Günaydın. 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 Günaydın boncuğum. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Setini en son inerken alırız beraber.
Tamam. Denize mi gidiyoruz? Deniz kombinimizi yaparız. Güneş kremini orada süreceğim. Berk Sadi'nin çantasına ıslak mendil de girecek.
Ben almadım onu.
Burada. Anneciğim biraz uykundan <laughs> uyandırdık gibi oldu ama. Günaydın. Günaydın. Çok yakışıklı oldun. Mavi çok yakışıyor sana. Mavi sana çok yakışıyor. Hmm, ne kadar da tatlı oldun. Denize mi gireceksin sen ilk defa? Hı? Güzel uyudun mu? Tabii ki de uyudun. Bütün gece ben uyanıktım. Tabii ki de uyudun. Ay dur dur. Baba da orada. Evet. Arkadaşlar yakışıklılığa bakın, yakışıklılığa. Yakışıklılığa bakın. Nasıl olduk? Nasıl olduk? Denize gidiyoruz. Sen burada böyle bekle.
Biz çıktık. Milföyleri onu devam yapmışım. Tereyağlı olan güzelmiş. Anneciğim. Berk Sadi daha ne olduğunu anlayamadı. Denize gidiyoruz yakışıklı. Kokusunu da aldık. Koko nerede? Saat şu an yedi elli. Bir yer varmış, oraya gideceğiz Erdem'le. Ama oraya bakacağız değil mi?
Bakacağız bir oraya. Doluysa
Aynen.
başka yer.
Ben yine çilek sütümü aldım. Berk Sadi'nin ilk denizi. Değil mi anneciğim?
Bezlerini aldın değil mi?
He?
Mayonezlerini.
Aldım. <laughs> Niye öyle bakıyorsun aşkım? Hmm. Niye öyle bakıyorsun? Gıcık yedim.
Türkçe rap, pop ve R and B.
Olması gereken tek yerde. Bu arada kolyemi falan çıkarttım aşko.
Virgin Radio.
Kolyemi, bilekliğimi. Çok korkuyorum ya. Bir gün çünkü ablam da kaybetmişti, Yelda da kaybetmişti. Evlilik yüzüğünü. Kaybolursa var ya çok üzülürüm. Aşırı üzülürüm. Bu arada biz iki haftadır denize gideceğiz. Gidemedik. Ee, Medine ailesiyle gidecektik normalde. Dün de köye gidecektik biz. Ama oraya da gitmedik. Met çok yorgundu. E ben de dedim artık bir denize gide gitme vakti geldi. Bugün günlerden ne?
Cumartesi.
altı, altı Haziran'dayız değil mi? altı Temmuz'dayız.
altı Temmuz.
Tabii altı Temmuz Cumartesi bugün.
Herhalde.
Berk Sadi Paşa'mın da ilk denize Met'le birlikte giremeyeceğiz denize yüksek ihtimalle. Çok yüksek ihtimalle. Artık bir o girecek bir ben gireceğim. Deneyimlemiş olacağız aşkım. Doğru değil mi? Yani bir ailecek de üçümüzün gitmesi lazımdı. Ailelerde de gidilir tabii de. Ağustos'ta da İzmir'de gideceğiz. Zaten Medine ailesiyle de gideriz. Bakalım. İnşallah güzel geçer. Berk Sadi'den biraz şüphelendim ama. Acaba denize girince ne tepki verecek vesaire diye.
Kafasını sokmak yok.
Aynen kafasını sokmayacağız. Bol bol güneş kremi süreceğiz. Yanımızda bu arada beş litrelik sular da aldık. O sularla durularız. Genellikle çocuklar meme reddi yapıyormuş denize gidince.
Ne yapıyormuş?
Karşıma hep o çıktı. Reels'ta izlerken meme, memeyi reddediyorlar. Emmek istemiyorlar. Bakalım Berk Sadi nasıl bir tepki verecek. Çünkü benim de temizlemem lazım. Emzireceğim zaman çocuk tuzlu tuz mu emecek? Doğru değil mi? Bakalım bir onu çok merak ediyorum. Bir de suya ne tepki verecek? Ağlayacak mı? İlk başta bence irkilir. Ama sonra devam eder.
Yolculukta devam ediyor. Yakışıklılarımı kaptım, denize getirdim. <laughs> Erdem'i de şöyle Alata diye bir yere geldik.
Nasıl geçelim?
Şuraya geçelim bence aşkım. Ben kalabalığa gitmek istiyorum. Köpek balığından hala korkuyorum.
Şöyle yapacağız. Ben çocuğu alacağım. Sen arabanın başında dur.
Tamam. Berk Saad'in büyük denize girişi. <laughs>
Aa, yok bir şey.
Hoppa!
Hoppa.
Hoppa! <laughs> Korkuyor ama mutlu da. Anneciğim. Aşkım.
Asabi bakışlı. Aman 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 yüze dikkat.
<laughs> Ayaklara bak. Annecik beğendin mi? İyi, beklediğim gibi bir tepki vermedi.
Aynen. İlk başta eh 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 oldu. Bırakıp geleyim mi telefonu?
Olur. Evet, şimdi biz denizden çıktık. Berk Saad'in yoğurdunu çıkarttım hemen ekşimeden. Süt olmadan. Denize girişimiz başarıyla sonuçlandı. Bence güzeldi değil mi aşkım?
Fazlasıyla güzeldi.
Bol bir de onlara fotoğraf çektim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu tam kampçı olur ha.
Evet. Berk Sadi. Anneciğim. Çok güzel. Bu arada buranın e, giriş ücretini de söyleyelim. Kişi başı iki yüz yirmi beş T L. No, toplamda beş yüz elli T L.
Yok lan dört yüz elli lira.
Hayır, beş yüz elli liraydı. Bize yüz lira indirim. dört yüz elli. Kişi başı iki yüz yirmi beşti hafta içi. Ee, saat sekiz ile akşam saat yedi arasında çıkmış.
Aynen aynen.
yedide kapanıyormuş.
Oğlum. Mama. Mama mı?
Denizi full kum. İnanılmaz derecede güzel. Ben çok beğendim.
Göz kalemin peki? Olay. Gel.
<laughs>
Gel. Pişt. Ha döktük her yere ya. Oğlum ya.
Bir şey olmaz. Ne? Yediremiyor, yediremiyor yani. Gel buraya otur aşkım. Geç.
Hoppa. Ağız mendili neredeydi? Gözüne birazcık deniz suyu girdi ama bence bir şey olmaz. Aha. Berk Sadi'yi şimdi şöyle kuma oturtturduk. Şu an keyif çatıyor. Bizim çocuğumuzun şişelere karşı bir zaafı var bu arada. Biz burayı çok beğendik ya, değil mi aşkım? Tam gelinecek bir yer. Oteli söylemiş miydim ya? Otel
Demiştin.
ne söylediğimi anlamadım. Böyle oynuyor. Manzaramız da şu şekilde. Hemen şurada da otel var.
Hmm.
Eşyalarımızı da buraya koyduk.
Hmm. Hmm.
Bu şekilde. Sadece aileler gelebiliyor.
Denize girelim mi? Denize girelim mi?
Böyle.
Hadi denize girelim.
Şurada da duş yerleri var. Tuvaletler var. Şişeyi gösterdiğin için öyle oldu aşko. Şimdi tekrar denize girdik çıktık. Şu ayaklara bakın. Buruş buruş oldu. Emziriyorum, nasıl emzireceksin diyenlere de örnek. Emzirme önlüğümü yanımdan ayırmıyorum çantamdan. Eşyalarımız da şu şekilde. Met de şimdi bir Türk kahvesi almaya gitti. Belki sadece de uyutacağım. Sonra tekrar denize gireceğim. Artık denize girerken çekerim. Türk kahvemiz gelsin, şöyle denize karşı bir Türk kahvesi içelim. Bebeğimizi uyuttuk. Kahvelerimizi içiyoruz. Benim kahvem döküldü. Met biraz koydu bana. İstemedim yenisini. Aşkım senin suçun ha. Şezlongu sen çekmeseydin böyle şeyler olmayacaktı. Cheers.
Ben mi çektim onu?
Hayır ben çektim de sen çektiğin için çektin.
Seninkini ben çekmedim, sen çektin seninkini.
<laughs> Bak videolarda çok sert gözüküyorsun aşkım.
Ben mi?
Evet.
Zaten sattım.
Hayır aslında öyle değilsin. <laughs> Komedyensin. Neden öyle şeyler yapıyorsun? Millet seni sert olarak bilecek.
Öyle zaten.
Bak. <laughs> Bir bak bana bakayım yakışıklım. Beni seviyor musun?
Çok fazla.
<laughs>
Boğazına.
<laughs> Yalan söyledim demek ki, bak kursağında kaldı.
Sitenin içinde kullanım yapabiliyoruz.
Ha?
Sitenin içinde kullanım.
Evet. Tüh ya.
Sonra gelmiş olsaydık bak güneşte kalacak.
Evet. Şimdi böyle. Biraz keyfini çıkartalım. Evet, şimdi iki su dondurma aldım. Bir de kantini göstermek istiyorum size. Şöyle bir yer. Hemen girişte zaten şöyle oturma yerleri de var. Şurası da konaklama yerleri için oteller. Ee, günlüğü kişi başı sekiz yüz T L'ymiş. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği içerisinde. Şöyle gayet güzel aile yeri. Aile dışında zaten kimseyi almıyorlar. Bence müthiş bir yer ya. Belki Sadi Paşa öğle uykusuna geçti. İnşallah uyur. Biz de Met şöyle tavuk dürüm yaptırdı. Cocim. Fiyatı ne kadardı aşkım? yüz elli.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş. yüz yirmi beş T L'ymiş. Bence iyi. Bayağı da dolu dolu yarım ekmek. Belki Sadi'yi de şu temiz sularla yıkıyoruz. Denizden her çıktığımızda. Bir de mayosunu da değiştiriyoruz. Ama mayomuz şöyle üç adet kaldı. Bu şekilde. Şu an saat on iki buçuk falan. Şuna bakın.
Öndeki kızlara bak lan.
<laughs>
Kedi ölmüş. Ona bakıyorlar.
Şarkının sesini kıssan şimdi diyorum kapanış yapayım. Göz altlarıma bak. Şöyle hemen üstümüzü başımızı değiştirdik. Met'cim görüşürüz de.
Adios muchos.
<laughs> Seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.
Aa, şeyi söyleyeceğim. Ee, fiyatları söyledim ben değil mi?
Evet.
Başka? Başka bir şey yok. Biz galiba yarın yine geleceğiz.
<laughs> Güneş başına geçmiş.
Aynen, saat daha iki bu arada. Erken çıktık çünkü Berk Sadi'yi de düşündük. Met doğru söyledi. Berk Sadi'yi de düşünmemiz gerekiyor çünkü çocuk bir denize girdi bir çıktı. altı yedi defa girdi değil mi?
Altı.
Aynen, bayağı girdi. Bayağı da sevdi. Güzeldi. En son çıkarken de bir balık vakası yaşadık. Balık bizi ısırdı. Bir tane balık vardı dikenli. Çirkin bir şey. Ama geçti gitti. Biz de şimdi geçip gidiyoruz. Hoşçakalın.